Merhaba arkadaşlar, yeni bir airdrop ile karşınızdayım. Şöyle verilerinizi C I P'te ücretsiz olarak saklayın diyor. Yani D J I P'te. Önce size bir cüzdanla birlikte ücretsiz olarak göndermek istediğimiz bazı D J I P jetonlarına ihtiyacınız var. Ne kadar ileri gideceğini şaşıracaksınız. D J I P jetonları yüksek talep görüyor. Bu yüzden onları size göndermeden önce bir insan olup olmadığınızı kontrol etmek için güçlü bir test yapmamız gerekiyor diyor. Şöyle aşağı inelim. Talimatlar, cüzdanınızı istediğiniz zaman mainnet veya testnet, devnet'e göre bağlayın diyor. Twitter'da D J I P'i takip edin. Twitter hesabınızı kullanarak tweet atın. Bittiğinde ileri basın diyor. Şöyle sözleşmeyi kabul ediyorum. Devam et diyorum. Buradan cüzdanı bağlamamı istiyor. Phantom Wallet kullanıyoruz. Şöyle ben bağlan diyorum. Bunu Google Chrome'a ekleyebiliyorsunuz. Şöyle Phantom Wallet, hayalet diye geçiyor Türkçesi. D J I P'i takip edin diyor. Şöyle tıklıyorum. Şöyle takip edelim Twitter hesaplarını. Takip ettim. Kullanıcı ismimizi istiyor. Şuradan ben kullanıcı ismime bakıyorum. Şöyle kullanıcı isminin başına et koyarak yazıyorum. Sonraki diyorum. Tweet gönderin diyor. Tamamlandığında ileri tıklayın diyor. Şöyle tıklıyorum tekrardan tweet gönderin butonuna. Şöyle tweetliyorum. Buradan geri geliyorum. Sonraki diyorum. Tweet verileri alınıyor ve işleniyor diyor. Hoş geldiniz. Bize katıldığınız için mutluyuz. Jetonlarınız yolda diyor. Biraz bekliyorum. Şimdi ben videoyu durdurayım. Gelince videoyu geri başlatırım. Arkadaşlar ben bekledim. Hala token gelmedi. Ama şöyle e, Solscan'dan token adresine girdim. Böyle sayfayı yenileyim, siz de görün. Yavaş yavaş bu etkinliğe katılan herkese bir adet D J I P token'ı yolluyorlar. Şöyle gördüğünüz üzere. E, belirli bir süre sonra cüzdanımıza gelmiş olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.